Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Parkta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Ha büyük baba. Ben buradayım burada. Tamam tamam. Oynayıp geleceğim tamam. Geleceğim hadi. Puki. Puki.
O, efendim?
Ha Puki orada mısın?
O, buradayım. Mahir sen misin?
Ha benim benim benim.
Aa,
Hadi dışarı gel. Sana küçük bir sürprizim var.
o, hemen geliyorum.
Hadi hadi. Oo, bakalım benim sürprizim karşısında ne yapacaksın?
Aa, geldim Mahir. Merhaba.
Ah, günaydın Puki.
<laughs>
Nasılsın bakalım bu sabah?
E, günaydın. Ben çok iyiyim. Ya sen nasılsın?
Aa, teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim.
Mahir, o masadakiler nedir?
Ha, bunlar mı?
Ha ha.
Şey, bunlar benim sayı kartlarım.
O, peki sayı kartları ne işe yararlar?
Şey, e, ben bu sayı kartlarını kullanarak e, sayıları öğrenmeye çalışıyorum da.
Aa, sayıları öğrenmeye mi çalışıyorsun? Bravo sana! Bir şeyler öğrenmek, öğretmek ne kadar güzel. Seni tebrik ediyorum Mahir.
Bak şimdi Puki, aslında her şey büyük babamın bana sayılarla ilgili çok güzel bir hikaye anlatmasıyla başladı.
Aa, hikaye mi? Ben hikayelere bayılırım. Sayılarla ilgili bir hikaye mi anlattı?
Evet, işte ben de o günden sonra sayılara ayrı bir ilgi duymaya ve onları araştırmaya karar verdim.
Öyle mi?
Ya örneğin sayılar olmazsa, e, sayılar olmazsa yaşımızı söyleyemeyiz. Bilemeyiz, öyle değil mi?
Aa, hı hı.
Yahut e, kaç ekmek alacağımızı ya da kaç yumurta alacağımızı asla söyleyemeyiz.
Evet.
Üstelik parasını da veremeyiz. Ee, mesela kaç arkadaşımız olduğunu, hatta kaç kardeşimiz olduğunu da asla ama asla söyleyemeyiz.
Aa. Vay canına. Demek sayıları öğreniyorsun öyle mi? Ee, Mahir, e, bana da öğretir misin? Ben de sayıları öğrenmek istiyorum.
<laughs> Sayıları öğrenmeyi istemen çok hoşuma gitti Puki. Elbette sana öğretmeye çalışırım.
Aa. <laughs> Yaşasın! <laughs> E, arkadaşlar, ben sayıları öğreneceğim için çok heyecanlıyım. Sizler de sayıları öğrenmek ister misiniz? Yeni bilgiler öğrenmek çok eğlenceli. Birlikte öğrenip eğlenelim mi? Ne dersiniz? <laughs> Benim evim kaç köşe, kaç kapı, kaç pencere. Bu parkta kaç ağaç var? Kaç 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 tane? Rakamlar neye yarar? Birlikte öğrenelim. Cevaplanır sorular. Kaç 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 tane? Benim evim kaç köşe, kaç kapı, kaç pencere? Cevaplanır sorular. Kaç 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 tane? Rakamlar hep her yerde, parkta, sokakta, evde. Hep birlikte öğrenelim. Kaç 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 tane? Rakamlar her yerde. Rakamlar hep her yerde, parkta, sokakta, evde. Hep birlikte öğrenelim. Rakamlar her yerde. Ha ha!
<laughs> Harika söyledin Puki. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Mahir.
Puki, bana kalırsa önce büyük babamın anlattığı hikayeden başlamamız lazım. Ne dersin?
Aa, harika. Hadi başlayalım.
Tamam, başlıyorum. Hazır mısın?
Evet, tabii ki de her zaman hazırım.
Sizler de hazırsınız değil mi çocuklar? Tamam, başlıyorum o zaman.
Hı hı.
<clears throat> Bir zamanlar çok uzak bir diyarda, buradan çok çok uzaklarda, ta bulutların ötesinde bir yerde küçük, oyunbaz bir sincap yaşarmış.
Aa, sincap mı? Ben sincapları çok severim.
Evet sincap, ben de sincapları çok severim Puki. Puki, Yanındaki bir rakamını gördün mü?
Aa, rakam mı?
Evet, rakam. Tek başlarına birer rakamdırlar. Ama bir araya gelince de sayıları oluştururlar.
Aa, anladım. Rakamlar sayıları oluştururlar.
Evet ve bu bizim ilk rakamımız. Yani bir.
Aa, evet. Bir, gördüm. Ee, arkadaşlar sizler de gördünüz mü bir rakamını?
Ve bizim oyunbaz sincapımız her gün tam iki tane ceviz yermiş.
Aa, iki ceviz mi? Bir sincap iki ceviz yermiş. Oo, afiyet olsun. <laughs> Ceviz çok yararlı bir yiyecek Mahir.
Evet, işte bu da bizim sıradaki rakamımız. Yani iki. İkinci rakamımız iki.
İki.
Evet ve bizim oyunbaz sincapın yaşadığı ağacın dallarına günlerden bir gün tam üç tane karga konmuş.
Oo, karga. <laughs> Kak, kak, kak. <laughs> Kargalar.
Evet Puki, karga. Bak bu da üç rakamı ha. Bak evet, üç rakamı ve üç karga.
Üç. Aha.
Bir karga, iki karga ve üç karga. Bu da işte üç rakamı. Ve bizim sevimli kargalar çantalarından tam dört tane müzik aleti çıkartmışlar.
Üç.
Ya.
Aa, müzik aletleri mi?
Evet, bak bu dört rakamı.
Hı hı.
Bu keman.
Aa, keman.
Bu trompet.
Aa, trompet.
Bu akordeon.
Akordeon.
Ve bu da mikrofon.
Aa, mikrofon.
Evet, dört müzik aleti ve dört rakamı.
Aa.
Meğerse bizim sevimli kargalar müzisyenlermiş.
Aa, müzisyen kargalar. <laughs> Bu harika. Gak gak.
Evet, müzisyenlermiş. Sokaklarda, parklarda e, şarkılar söyler, müzik yaparlarmış.
Aa.
Bütün gün yalnız işleri buymuş. Ve bunun karşılığında dinleyicilerden tam beş dilim peynir isterlermiş.
Aa, vay canına. Ee, sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş? Sonra, sonra ne olmuş?
Dur, dur Puki, dur, sakin ol. Daha hikayenin yarısına bile gelmedik.
Aa, tamam.
Bak şimdi burası hikayenin en heyecanlı yeri. Bizim sevimli kargalar almışlar ellerine müzik aletlerini ve başlamışlar harika, neşeli şarkılar söylemeye.
Harika. Ee, sonra?
Ya, harika tabii, harika ama e, bizim karga kardeşler şarkıları söylemeye başlayınca bütün dinleyiciler kulaklarını tıkayıp kaçmaya başlamışlar.
Aa. <laughs> <laughs> Kaçmaya mı başlamışlar?
Evet, kaçmaya başlamışlar. Ee, bizim karga kardeşler harika birer müzisyenlermiş. Ama iş şarkı söylemeye gelince o kadar da başarılı değillermiş.
E, o zaman bu kargalara sesi güzel bir solist lazım.
Doğru söyledin Puki. İşte bizim Sincap'ın da, Sincap kardeşin de sesi pek güzelmiş. Dillere destanmış. Hatta katıldığı yarışmalardan tam altı tane ödülü varmış.
Altı ödül, öyle mi?
Evet, işte bak ödüller. Bu da altı rakamı. Ya
Aa, e, o zaman Sincap da katılsa ya karga kardeşlere.
doğru söylüyorsun Puki. Zaten dinleyiciler de öyle söylemişler. Senin sesin pek güzel.
E,
Ee, onlar çalsın, sen de söyleyiver demişler.
e doğru demişler.
Ya doğru demişler, doğru demişler de Puki. Ya bizim Sincap kardeş peynir yemek istemezse?
Aa, doğru.
Ya o zaman madem bizim Sincap kardeş ee, peynir yemek istemiyor, işte sana yedi tane yer fıstığı.
Vay canına, yedi yer fıstığı. Sincap da ağzının tadını biliyormuş yani.
Doğru söylüyorsun Puki. Bizim Sincap da yedi tane yer fıstığını duyunca kapmış eline mikrofonu ve bizim sevimli müzisyenlerle birlikte başlamış harika şarkılar söylemeye.
Oo.
Söyledikçe söylemişler, söyledikçe söylemişler. Dinleyicilere dinleyiciler eklenmiş. Müziği duyan koşmuş, duyan koşmuş. Ee, dinleyenler danslarla eşlik etmişler bizim sevimli müzisyenlere.
Wow.
Akşama kadar hep birlikte sekiz kişi, sekiz mikrofonla sekiz şarkı söyleyip doyasıya eğlenmişler.
Wow. Sekiz mikrofonla sekiz şarkı mı? Ne kadar güzel. Ben şarkı söylemeyi ve şarkı dinlemeyi çok severim. <laughs>
Puki, işte bu da sekiz rakamı.
Aa, sekiz.
Evet ve, ve Pukiciğim, bizim sevimli müzisyenler birlikte tam dokuz köy dolaşmışlar ve bütün ülkede herkes tarafından tanınmışlar.
Vay canına. Bu harika bir hikayeymiş Mahir. Ee, sizler de beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Hem eğlendim hem de öğrendim.
Çok teşekkür ederim Puki. Biliyor musun Puki? Aslına bakarsan ben de bu hikayeyi büyük babamdan ilk duyduğumda aynı senin gibi mutlu olmuştum.
Aa,
Şimdi istersen sayıları baştan sayalım mı? Ne dersin?
aa, hadi hadi olur, sayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyorum.
Tamam.
Bir sincap, iki ceviz,
Hı hı. Ee, üç karga, dört müzik aleti,
beş dilim peynir, altı ödül
ee, yedi yer fıstığı, sekiz mikrofon ve şarkı.
ve dokuz köy.
Ve dokuz köy.
İşte size rakamlar.
Aa, çok teşekkür ederim Mahir.
Aa, asıl ben sana teşekkür ederim Puki. Ah, unutmayın arkadaşlar, sayılar en büyük yardımcımızdır.
Mahir. Mahirciğim.
Aa,
Efendim büyük baba.
Heh, hadi artık dön eve.
Ha tamam tamam geliyorum tamam. Aa, biliyor musun Puki? Ben bugün seninle sayıları çalışırken öyle keyif aldım. O kadar mutlu oldum ki.
aa, biliyor musun Mahir? Ben de çok eğlendim ve çok keyif aldım.
Şey Puki, e, beni büyük babam çağırdığı için şimdi onun yanına dönmem lazım.
Hı hı.
Ama büyük babamın yanına gittiğimde seninle e, sayıları çalıştığımızı ve birlikte ne kadar eğlendiğimizi anlatacağım.
Aa,
Belki bir daha gelişimde bu sefer yanımda başka bir sürpriz olur. Ne dersin?
aa, bu harika olur Mahir.
İşte bu kadar.
Mahir. Mahir torunum dön artık eve.
Tamam büyük baba geldim. Ah, şimdilik hoşça kal Puki.
Aa,
Hoşça kalın arkadaşlar.
aa, güle güle Mahir.
Geldim büyük baba. Geldim geldim. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, sizinle hep beraber sayılar şarkımızı söyleyelim mi? Ne dersiniz? <laughs> Bir sincap, iki ceviz yemiş, üç karga, bir dala konmuş, dört müzik aletiyle çalıp çalıp söyleyip beş dilim peynir yemişler. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı tane ödülü var sincapın, yedi tane yer fıstığı, sekiz mikrofonla sekiz tane şarkı söylemişler birlikte tam dokuz köyde. Altı, yedi, sekiz ve dokuz. Haydi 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 birlikte söyleyelim. Hazırsanız rakamları birlikte sayalım. Haydi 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 birlikte söyleyelim.
Hazırsanız rakamları birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, Instagram'dan da Puki Parkta hesabını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz. <laughs>
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar. Kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadık, keşifler yaptık. Eğlendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.